Herkese merhaba. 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 Evet. Bugün birlikte evimiz için yeni alışveriş yapacağız. Evet, biliyorsunuz ki önceki videoda biz evimize taşınmıştık ve iç mimarımız bize yardım etmişti. Bugün ise evimizin gerekli araç gereçlerini, kızımızın beğendiği şeyleri, yatak odamız, mutfak, banyo için, spa için bir sürü şey alacağız. Değil mi Asya'cığım? Evet, tabii ki de öyle. Benim bir sürü beğendiğim şey olacak değil mi anneciğim? Evet, tabii ki de kızım. Bir sürü şey alacağız. Evet, bir sürü şey alacağız anne. Evet kızım, bir sürü şey alacağız. Aa, yeterli ama artık. Hadi. Bıç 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 bıç. Hazır mısın, hazır mısın, mısın? Haydi başlayalım. Tamam. Tamam. Şimdi bizim gideceğimiz e, istikametler ilk önce market olacak. E, bir buzdolabı alışveriş yapmayalım mı? Gördüğünüz gibi sıfır gram. Görüyor musunuz? He, görüyorsunuz mu? Sıfır gramsın yok kalsın. Evet. Devam edelim. Sinirlenmiyorum. Allah, buzdolabı kapa açık kaldı. Kapansana. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Şimdi ise em, markete gideceğiz. Haydi gidelim. Geliyoruz kızım, bekle. Heh. Arkadaşlar koştura koştura geldik. Şimdi alışveriş yapacağız evimiz için. Haydi o zaman başlayalım. Şimdi kızım gel buraya. Geldim anne. Evet, ben de geliyorum. Şimdi ilk önce bir para çekelim buradan. Ne kadar çekelim hayatım? Ee, ne kadarlık harcama yapacağımızı bilmiyorum. O yüzden biz sen üç yüz lira çek. Tamam hayatım. Hepsini birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi elimizde tutabiliriz. Evet. Şimdi ilk önce oyuncak reyonu. Hayır kızım. İlk önce yemek. Sonra oyuncak reyonu. Ya tamam. Benim sevdiğim şeyleri de alacak mıyız? Evet tabii ki de. Şimdi o zaman ben seçiyorum. Bir dur kızım. İlk önce malzemeleri alalım. Tamam. Allah. Allah. Allah.
Ah, bir sürü tacım çıktı. Evet. Gel sen kasiyer ablacığım. Tamam. Şimdi kızım gel sen de buraya. Evet. Şimdi ilk önce biz bu kahvaltıda gevrek yemeyi çok seviyoruz. O yüzden bir tane gevrek alalım. Bu arada poşet de alalım. Şöyle çok güzel bir sürü alışveriş yapacağız. Alışveriş yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz? Şimdi alacaklarımızı ilk önce bir kenara koyalım değil mi hayatım? Evet aşkım. Ve alacaklarımızı bir kenara koyalım ki e, sonra en son yerleştirelim. Yuhu! Ben oyuncak reyonundayım. Ben buradan kendime bir şeyler seçeceğim. Hadi bye. Tamam kızım, tamam. Şimdi evet hayatım, bunu böyle bir kenara koyalım. Poşetimiz de bir kenarda dursun. E, tabii ki de tuvalet kağıdı alacağız. Koyalım. Koyalım. Bize bir poşet yetmeyecekmiş gibi ama neyse. Şimdi em, makarna alalım. Bir çıkayım. Evet. Ama yani bu tortilla ekmeğiymiş. Pardon, makarna alacağız biz. Tamam. Em, ekmek alalım. Domates sosu alalım. Sonra patates alalım. E tabii ki de kızımın sevdiği çilekli sütü alacağım. Yumurta pek tüketmiyoruz. Em, balık alalım. Balıklar nerede? Evet. Birkaç tane alalım. Biz çok seviyoruz. Şuradan bir tane potato cipsi. Şöyle yaban mersini. Evet. Şimdi evet. Diş macunu tabii ki de dişimizi neyle fırçalayacağız? Evet, sonra da hmm. Oley! En sevdiğim acı sos. Yiyelim de yanalım. Delicious. Yandım. Neyse. Evet arkadaşlar, siz bana bakmayın. Evet, ona bakmayın, biraz garipleşiyor bunları görünce. Neyse, portakal suyu da alalım. Biz peynir sevmiyoruz. Tamam, ikinci poşete geçebiliriz.
Şöyle ikinci poşetimiz de doldu. Şimdi em, şey alalım. Şimdi ise em, ya bir kedi sahiplenelim mi? Ama hayatım, kedileri almak iyi bir şey değil. Eğer sokakta bir kedi görürsek oradan alırız. Ya tamam. Kedilere işte hayran oluyorum. Gördüğümde şaşırıyorum. Tamam, ben seni anlıyorum. Hadi gel kızımızın yanına gidelim. Tamam. Evet kızım, kendine bir şeyler seçebildin mi? Ya anne, saçıma dolandı. <gasps> Aa, kızım, evet tamam. Aldım. Şimdi kızım, biz şuraya bakıyoruz hemen. Buradan evimize şunu almamız gerekli. Bunu bir masaya koyalım. Şimdi arkadaşlar, size bunu söylememiz gerekiyor. Biz size çok güzel videolar çekeceğiz dışarıda. Ve o yüzden bir kameraya ihtiyacımız var. Ve kızımız hangi renk kamerayı ve bilgisayarı seçerse ona onu alacağız. Gerçekten mi? Baba, anne? Evet kızım, gerçekten. Ya, hayatımda gördüğüm en güzel hediye. Kızım, dinleme hemen. Hadi seç. Tabii ki de siyah külüstürü seçmeyeceğim. Pembe olanı ve şu bilgisayarı seçmek istiyorum anne. Pembe olanı alalım. Ama kızım, bundan emin misin? Bu bilgisayarı beğenmedim. Haklısın anneciğim. Biz bir yerde daha güzel bir bilgisayar görmüştük. Bunu alırız. Aynen öyle kızım. Bunu masaya koyalım. Tamamdır. Şimdi gel oyuncaklara bakalım. Oyuncaklarda pek güzel bir şey yok. Hep araba, hep araba. Ama şu hacı yatmaz. Aşkım, kendine oyuncak bakmıyorsun. Kızımıza bakıyorsun ama gerçekten bu hacı yatmaz güzelmiş değil mi kızım? Evet anne. Alabilir miyiz? Tabii ki de. Senin için geldik buraya. Hemen bir tane aldım.
Şimdi bu masaya koyduklarımızı da elimizde arkadaşlarımızla beraber taşıyacağız. Kasiyerimizle beraber. Sonra e, başka bir istikamete doğru gideceğiz. Ama ilk önce paramızı ödeyelim. Şunları götürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, size haber vermedik ama o kadar ağırdı ki eşyaları hemen buraya attık kendimize. E tabii ki de giyecek kıyafetimiz yoktu. Yani ben bunlarla, ben bunlarla, ben de bunlarla geldim. Evet. Şimdi buradan iki üç parça şey alacağız. Zaten e, ben ara sıra internetten sipariş veriyorum. E, kargo da, da geliyor. Hatta e, eşyalarımız da gelmiş. Şimdi e, ben ilk önce... Anne! Bu ne kadar güzel. Saçıma takamıyorum ama. E, şunu çıkarttık. Bu çok güzel. Ben bunu almak istiyorum. Ama kızım bu sana çok büyük. Tamam, rengini beğenmedim zaten. Ama anne bu. Bu bana çok güzel oldu. Hem yeşili de var. Yeşil şapkaya yakışık ama hadi gönlün olsun. Evet, bunları da poşete koyduk mu? Neyse anne, ben bu fiyongu da beğenmedim. Tamam kızım, biz sana söyledik. Anne ilk önce bana kıyafet bakabilir miyiz? Tabii ki olur. Tamam kızım, sana ben kıyafet bakacağım bu sefer. Annen de bize beğendiğini ya da beğenmediğini söylesin. Şimdi bu şey çilek çok güzel, bana olur mu? Oldu, çok da tatlı oldu. Ben bunu istiyorum. Tamam. Hemen bunu aldık. Alacaklarımızı buraya koyalım. Peki bu? E, bunu beğenmedim. Ama sarı rengi çok severim. Bunu beğendim, bunu alabiliriz. Tamamdır. Aa, kızım giyip durma şunu. Tamam baba, çok beğenmiştim. Evet, şimdi de bana bakalım. Şimdi hayatım, ya ben buradan pek bir şey istemiyorum. Yani iki üç parça bir şey alsak olur. Bu çok güzel oldu. Bunu istiyorum.
Bence de çok güzel oldu hayatım. Hem de çok. Evet, başka bir şeye bakarsam şu güzel durabilir. Yani çok beğenmedim bunu. Evet, bence de. Şu sarı kızınla kombin alabilirsin. Evet hayatım. Ama kırmızısı daha bir cezbetti beni. Bir kırmızısını deneyeceğim. Kırmızısı bence de daha güzel oldu. Şimdi de bana. Evet. Ben çok bir şey istemiyorum aslında. Sadece şuradaki şu çok güzele benziyor. Evet, bunu istiyorum. Sonra bir tane daha kıyafet seçecek olursam herkes iki tane seçti. Şunu istiyorum. Hadi o zaman şu ikisini alalım. Evet. Şunları alıyoruz, üst üste koyuyoruz. Poşete gerek yok. Ee, şimdi buradan bunları alalım. Şöyle. Evet. Buradaki arkadaşlarımıza taşıtabiliriz. Şöyle. Tamam, teşekkürler. Rica ederim. Evet, şimdi devam edersek. Aşkım, telefonuma bildirim geldi. Kargolarım gelmiş. Ya aşkım, sen de hep kargomuş şey yapıyorsun, sipariş ediyorsun. Ya evimizin eksikleri var, olacak tabii ki de. Tamam. Anne, bana da bir şeyler aldın mı? Aldım. Yes! Hadi gidelim. Evet, yeniden herkese merhaba. Bu arada şöyle bir şey var. Biz postaneye geldik fakat bazılarını buradan, bazılarını buradan alacağız. Gecikmiş şeylerimiz, kargolarımız da burada birikmiş. Kızımkiler de burada birikmiş. Zaten herkes burayı biliyordur. Evet. Şimdi şuradakileri alalım. Aa, neden olmadı? Neden olmadı? Ben iki dakika bir bakıp geliyorum. Arkadaşlar, kargolarım içeride kaldı. Hayatım, buradalar ya. He he he. Anne ya. Neyse hayatım, alalım kargolarımızı hadi. Ama bir sürü şey var, sakın şaşırma.
Şimdi gel kızım, biz de gidelim. Annenin kargolarıyla başa çıkalım. Şimdi aşkım, bizim alacağımız her şeyi ben indiriyorum. Şimdi ilk önce bakıyoruz. Şu çok güzelmiş, aldım. Direkt kutuyla mı alsam acaba? Evet, direkt kutuyla alacağım hepsini. Şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz ama matarasını beğenmedim. Sonra bunu, o bu da çok güzelmiş. Bunu da alıyorum. Bunu beğenmedim. Bu ne? E, aşağıya inelim. Sonracığıma buradakileri beğenmedim. Evet, aradığım telefonu, sipariş verdiğim telefon buydu. Anne bana da bir şeyler çıkar değil mi buradan? Tabii ki de kızım. Alıyoruz. Anne bunlar benim mi? Evet. Ama kostümleri almayacağız maalesef. Şu kıyafetlerin hepsini alıyoruz kızım. Ya yaşasın. Bu çantalar. Ay Allah'ım. Bana demek ki bunlar gelmiş. Bunlar da benim. Kızım sana eğlenceli bir şey söyleyeyim mi? Bunun içinde matara, süs, her şey var. Bunları bırakalım. Bunu beğendim. Evet, devam ediyoruz. Bunlar gereksiz. <gasps> Anne. Çok güzel. Evet kızım, çok güzel. Şimdi ben alacaklarımızı direkt alıyorum. Bu, sonra bunu içine koyduk. Bu, şu, sonra şunu, evet, bu, aşağı iniyoruz. Ben alacaklarımızı alıp geliyorum. Aşkım bu kadar ne almış olabilirsin? Ne kadar tuttu burası? He, bin beş yüz dolar. Ne? Şaka şaka. Yani on bin T L falandır. Heh, iyi bari. Bunları yerleştirip, yani yerleştirip değil de eve taşıyıp geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de, yani üçüncü bölümümüzde de artık yani ne yaparız? Bunları dizayn ederiz. Hadi bye.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Bu evi nasıl düzenleyeceğiz bilmiyoruz ama biz bittik. Biz de bittik. Abartmayın canım. Neyse arkadaşlar, günün sonuna geldik. Abone olup bildirim zilini açmayı, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Biz uyumaya gidiyoruz kızımla. Bugün.